Ölçme ve değerlendirme 9. soru. Bu soruda aşağıdaki görselde odanın düz zeminde bir yüzleri duvara denk getirilerek üst üste dizilmiş küp biçiminde koliler, şu kolilerden bahsediyor. Şurada da bir koli var bu arada. Şöyle. Ve bu kolilerle her bir kolinin köşesine temas edecek şekilde dayanmış süpürge yer almaktadır. Süpürgenin zemine, koli köşelerine ve duvara değdiği noktalar sırasıyla A, B, C, D, E'dir ve bu noktalar doğrusaldır. Bu arada doğrusal olması tabii çok önemli. En üstte bulunan kolinin bir yüzünün alanı 4 birim kare, en altta bulunan kolinin bir yüzünün alanı 64 birim karedir. Kolilerin ön yüzleri aynı hizadadır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şıkkında süpürgenin uzunluğunun kaç birim olduğunu bulunuz diyor. Şimdi öncelikle şuranın alanı 4 olduğu için her bir kenarı 2 birim olur. 2, 2, 2 ve 2. Şuranın alanı da 64 birim kare olduğu için her bir kenarı 8, 8, 8 olur. Neyi bilmiyoruz? Şu ortadaki karenin bir kenar uzunluğunu bilmiyoruz. Ona da A dersem şu uzunluk 8 eksi A olur. Çünkü tamamı 8'di. Şu uzunlukta tamamı A'ydı. A eksi 2 olur. Burası da A eksi 2 olur. Şimdi zaten şuradaki üçgenlerin hepsi birbirlerine benzer. Neden benzer? Çünkü şu açıların hepsi, bakın şu açı, bu açı, bu açı ve bu açı eşit. Doğal olarak o zaman bu açılar da eşit olmuş oluyor. Yani o üçgenlerin hepsi birbirine benzer. Dolayısıyla şu üçgende 2'nin, buraya a eksi 2 demiştik şuraya. 2'nin a eksi 2 oranı ona benzer olan bu üçgende a'nın 8 eksi a'ya oranı olacak. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam 16 eksi 2a eşit oluyor a kare eksi 2a'ya. Eksi 2a'lar gidiyor. 16 eşittir a kare, a eşittir 4 bulunuyor. A'yı 4 bulduk. Burası da 2 idi. Şimdi bu arada A'yı 4 bularak şuranın uzunluğunu da 2 bulmuş olduk. Çünkü tamamı 4'tü. Burası 2 ise burası 2'dir. Aslında buradan anlıyoruz ki şu üçgenlerin her biri bir dik üçgendi. Dik kenarları arasındaki oranın da 1 olduğunu anlıyoruz. Yani o hatta 45 derecedir yani. Çünkü bakın dik kenarları 2, 2 ise bu ikizkenar üçgen.
Taban açıları da 45 45 olmuş olur. O zaman aynı şekilde burası da 2 olur. Şurası zaten 2 idi. Burası 4. 4'e 4 oldu burası. Başka renkle yazalım. Hatta siyah kullanalım. 4'e 4. Şurası 4, burası 4, burası 2, burası 2. Burası 8, burası 8 oldu. Çünkü şuraları 45 45 olduğunu bulduk. Çünkü hep bir eşit bulduk dik kenarların uzunluklarını. Dolayısıyla süpürgenin uzunluğu 8 8, Pisagor'dan burası 8 kök 2, 4 4, burası 4 kök 2, 2 2, burası 2 kök 2 ve yine son kısımda yine 2 kök 2 olduğu için topladığımda 2, 4, 8, 8 daha 16 kök 2. Süpürgenin uzunluğunu 16 kök 2 olarak bulduk. Sıra geldi süpürge hareket ettirilmeden en üstte bulunan kutunun üzerine yerleştirilebilecek en büyük hacimli kutunun bir ayrıtının uzunluğunun kaç birim olduğunu bulunuz diyor. Yani şuraya bir kutu daha yerleştirmemizi istiyor. Şuraya. Şöyle sileyim onu görmek için. Şuraya bir kutu daha yerleştirmemizi istiyor. Biz biliyoruz ki artık onu fark ettik. Her bir durumda yarıya indiğini gördük karenin kenar uzunluklarının. O zaman bu son kutunun bir kenarı 1 olur. En son 2 idi. Son kutunun bir kenarı 1 olur. Dolayısıyla oraya konulabilecek en büyük hacimli kutunun da hacmi, biliyorsunuz bir küpün hacmi A küp formülüyle bulunuyordu. Yani kenarının küpü, buradaki A ile şu A'yı karıştırmayalım. X küp diyeyim ben ona. İki A'yı karıştırmayalım. X küp diyeyim. Bir kenarı x'i, dolayısıyla 1'in küpünden 1 olmuş oluyor. Şuraya koyabileceğim en büyük hacimli kutu.